Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizlerle çam ağacı dikeceğiz. Bir gün boyunca bunlar suda bekledi. 3 tane tohumumuz var. Çam ağacı tabii. Şimdi bunları dikeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi 4 santimetre toprak dolduracağız buna. Şimdi azıcık burayı kazalım. Kazdık. Oy, içime çekti beni. Azıcık satırlı olursa daha da iyi olur. Siz de biliyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi tohumlar kayboldu. Şuraya da gitti gördünüz. Şimdi onların üçünü de bulduk. Şimdi azıcık şuraya dolduracağız. <laughs> Ya ne yaptık be? Ne yaptık ya? Bu da hep düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 litremiz. 4 litre demişim ya. Çok komik değil mi? Şöyle alalım. Bu biraz çok oldu. Biraz dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu kadar olması yeter. Şimdi tohumları üçgen şeklinde koyacağız. Tohumlar. Bir ver baba. Tamam, buradaymış. Şimdi üçgen şeklinde koyalım. Bir bura. Korkuyorum yani yapamayacağım diye. Bir de bura. İki. Bir de bura.
Konuş.
Şimdi arkadaşlar şuraya kadar çizgi attığımına kadar, şimdi oraya kadar dolduracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle tohumumuzun uzun büyümesi için temizliyoruz tabi. Şuraya kadar dur, iyice bastıralım. Tamam arkadaşlar, yeter. Şimdi sulama zamanı arkadaşlar. Çeşmenin ucunu takalım. Ondan şundan dolayı teli bağlasak. Nerede? Nerede ucu? Ucu şuradaymış. Ay, düşüyordum neredeyse.
Arkadaşlar <laughs> şimdi tohumlarımızı ektik. Şimdi bunun gibi kocaman bir ağaç olacak. Bakın ağaç olmuş. Arkadaşlar tohumumuz büyürse, azıcık büyürse, yani şu kadar falan, şu taş boyunda orada büyüyecek arkadaşlar. Aynen bunun gibi ağaç olacak kocaman. Bu saksı da toprak olacakmış. Bu saksı toprak olacakmış. İşte o zaman toprak karışabiliyormuş. Öyle bir özelliği varmış. Sonra beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.